Merhaba arkadaşlar, Ortak İş YouTube kanalına hoş geldiniz. Kısa bir süreden sonra yine sizlerle beraberiz. Bu bölümde ne yapacağız? Salvage Yard'ın görevlerini bir kısmını size gösterdiydik. Fakat ilgimi çeken bir görev daha oldu. Bugün Ülker yanımızda, kendisi bana yardımcı olacak. Şurada gördüğünüz gibi sonar falan var. Ve ne yapacağız? Kosatka'dan, yani deniz altından bir araba araklayacağız. Gördüğünüz gibi ben prepleri falan şey ettim. Bu optional, hani e, option olan görevi yapmadım. Neden yapmadım? Çünkü bizde zaten silahların en iyilerinden var. O yüzden direkt start robbery basacağım. Bunu iyi silahları olmayan yapabilir. Çünkü giriş silahları veriyor. Bu görevin preplerinde ilk başladığınızda gidip de limanda gireceğimiz denizaltının resimlerini, girişlerini, çıkışlarını e, resim resme çekiyiz. Sonar çalıyız ayrı bir görevde. Bir diğer görevde de ne yapıyız? Oyuna yeni gelen bir denizaltı var, Avisa diye bir şey.
All right, you look the part and the submersible's ready to rock when you're up for a little sub hunting.
Onu çalıyız. Sen neredesin Ülker?
Bir problem var. Tamam şey oldu mu?
Evet arkadaşlar, problemi çözdük. Ülker'e e, C olup yollamayı unutmuşum. Bu tarz görevleri arkadaşınızla falan yapmak isterseniz,
Gel bakalım.
But you look like the best submariner I ever saw.
hatta Face City'nin prep görevlerini de beraber yapmak isterseniz, Secure Service C O'ya geleceğiniz M'ye basıp da Interaction menüden gelip Hire Associates var.
The submersible is all set, just waiting on you. But like, whenever you're ready, obviously.
Birincisine bastığınızda orada zaten çıkacak
So, we're robbing a priceless car from a submarine. Breaking into a submarine to steal a totally unique car.
Players, Rival falan sizin olduğunuz serverdaki oyuncuları gösterecek, istediğinize iş yollayabileceğiniz, onu sizin şirkete işçi gibi atamış oluyorsunuz.
Hey, why did you steal that incredible car? Thank you for asking. From a submarine. Yeah, there's just no way to say this that doesn't sound insane.
Bir oyun saatinde bir mesela ona on bin dolar verirsiniz. Bu arada yolumuzda dört mil. Ben şimdi bu yolu size göstermeyeyim. Or oraya vardığımızda görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldik. Şimdi küçük denizaltına binip de arabayı çalacağımız büyük denizaltı Kosatka'ya gideceğiz. Bu şeyi de çalacağız biz. Bu küçük denizaltı da çalıntı.
İyi.
Avisa bunu nereden çalıyoruz? Tony diye bir herifin denizaltısı bu Kosatka, hani girip de çalacağız arabasını. Bu küçük denizaltı da, hatta bunu Kosatkası olanlar belki bilir, Kosatka'ya ekleyebiliriz.
Gördün nasıl uçtum.
Eklenti gibi mi?
Eklenti gibi Kosatka'ya girip çıkabiliriz o su altındayken. Ee, ayrıca helikopter de ekleyebiliriz Kosatka'ya.
Uçak. Vay aman.
Helikopter ya. De ben bindim. Direkt F'ye bas, direkt içine ışınlanayım.
Ay.
Ha, dört kişilik bu bir de.
Dur ben.
Bu arada çaldığımız sonar da bakın nerede, daha da geçemeyiz. Third person'a. Şimdi azıcık derin sulara gittiğimizde dalışa geçeceğiz. Ülker. Evet, seni sonar matrosu olarak atadım.
Şu öteki tarafta şimdi. Cemse bayağı uzaktım.
That sub souped up to jam any radars, but luckily, we picked up that sonar.
Ha? Uzakta açık.
As soon as you activate it, you should be able to find the sub pretty much anywhere. Then, all you gotta do is get through the moon
Aa, kapandı o. Bir şey gözükmüyor.
Ne kapandı?
pool. Tony Security won't even question that outfit.
Cemse gözükmüyor diyeyim.
Hı, sonları açtım. Tın, tın başladı şimdi gördü. Ben de sen duysun sonların sesini.
Duyayım duyayım.
Nasıl yapayım?
Tın tın. Eşe eşe. Sonra bir şey gözüküyor ama.
Gözüküyor de denizaltı. Sonlarda bir şey gözüküyor, gözükecek ya. Bu hayatta gözüktü denizaltı. Eh, çok hoşuma gidiyor bu.
Estağfurullah. Çok uzunmuş o.
Baksana. Ha?
Çok uzunmuş o ba.
Sen şimdi göreceksin nasıl. Evet, buna yanaşmanın en kolay yönü altından gelirsiniz töble düz. Kafasını birazcık şey yapın, aşağı gelirsiniz. Tam da bu sarı simgenin altına geldiğinizde hop, kaçırdım şeyi. İleri geç. Ha. E. Geldi be.
Bre, neymiş bu?
Did you make it? Yeah. Okay, head right for the engine room.
Uh, öldür, öldür, öldürürüz bunları.
Gonna knock out their navvy so they can't dive deeper and fuck this whole thing up.
Öldürüyorsun hiç acımadan. Te bak, bu da su altında yüzen araba.
Use that cutting torch if you have to.
Yapma dolusu mu?
Ha? Bu su altı deluxusu.
Çakma. Ay ama.
Şimdi burada bir de bir herif var, şöyle çok zırhlı. Çabuk ölmüyor ona göre. Ona yaklaştığımızda bilesin.
Sen minigun var.
Nerede bunlar?
Tavuk kapıları açıyız. Kadar torçla.
Ay sağda. Benimkisi açılmıyor. Ha, ya açık karakter.
Dur dur, ayrı ayrı gitmeyelim. Beraber gidelim.
Demek ara açık atmaz şu an bu.
E aç da gel burayı, şeyleri patlatacağız.
O aynı yer burası var. Nerede bunlar?
Bunlara da şey lazım, pompalı.
Kuşlar ölmüyor.
Pompalısız patlamıyor adetinden.
Aa. Aa.
Azıcık yakına gideceğim. Hop.
Yakın şeyler var ya. Korkulukla. Onlardan ötürü.
Ya.
Nerede oraya bu kadar var?
Hazır bunlar tamam.
From the sound of those alarms, I'd say they're really freaking out now.
Ha, sen yukarıdan girmişsin.
It's a straight shot to land, but we still should figure out how to control this shit, right?
Oh.
The head of security should have the control codes we need to know what we're doing.
Ha şimdi kat tam yukarı.
I've got a pic of him for you, sending it over now.
From the other side. Yukarı. Daha da yukarı.
Geçtim kapıyı. Yok daha kesemedim.
Kes bakalım.
Eh, çok kesiyor. Yaktı ortalığı.
Tek çalacağımız araba.
Burada bir araba daha var.
Ay nerede var bunlar? Allah Allah.
Nerede orada?
Bu herif orada yok diyor. Nereden spawnlandı?
Vur kafasına.
Ulan sen ne yapıyız diye mi ne, ne öyle oldu?
Tamam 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 sevedim. <laughs>
Bak bu çok şey değil. Ping'den ötürü müdür nedir? Locate Tony's Head of Security. Gel şimdi benimle.
Geleyim.
Security'nin başını bulma şeyiz. Bu baya zor öyle bilesin. Ölebiliriz bir ihtimal.
Çekeyim minigun'ı.
Çekersin dur. Nereden geçer? Bu denizaltılarında da bir Sikim Sonic şey var. Çok karmaşık.
Neden kaybettim?
Altı şey alt taraftan girilerdi galiba.
Hı, arabanın yanından geçeceğiz, tamam.
Gel gel, ben burada da kapıyı kesemem.
Sen nerede bileceğim?
Benim yukarı, sen neredesin?
Sen yukarıda, sen olduğun yerin aşağıya in. Hadi nereye girdik birinci? Oradan çıkacağız ileri.
Dur geleyim.
Şimdi burada sana tavsiyem pompalıyı çekesin çünkü lap lapçı ile yerden. Bir de şey değil hani onlarda pompalı olduğuna makine dairesine de geldim ben. Bir de bu şeyin E S V değişik yerde oluyor.
Ha arkamda.
Hapishane bile var bunun içinde, gördün mü bak.
You fucking penis! You fucking piece of shit! You motherfucker! You fucking loser!
Ay. Oy. De herifi gördün mü?
Öldüm so.
Yok bir şey, geleceğim ben şimdi. Direkt ona bir bomba at.
Bu ses adı. Elektrik bir Petraz var.
Sonra.
Abi bu kerata ne var? Kafasının şarjı kurşunu ölmedi.
Ben diyeyim sana.
Ante este bu şey var.
Ha, öldü, tamam.
Once you get the codes, head right for the helm.
Tamam, burada bir şey kalmadı.
There's a console there that you need to punch the code into so we can drive this shit.
Dön geri. We can drive the shit değil. Şimdi süreceğiz bunu.
Dur dur. Dur geleyim.
İyi, çok karışık buralar, iyi.
Karşı var. Nereye var?
De exit yazıyor.
Dur şu yukarıda lazım. Tamam. Ben bir cam yenileyim.
Ben ekleyeyim.
Bekle.
Sen de orada bir herif daha var. Ona da şey de gelmesin. Ha şimdi eli tarafı.
Birkaç tane var orada. Ha? Navis?
Bak şimdi ne oluyor.
All right, there's a beach straight ahead.
Görüyorsun mi?
Just keep it steady.
Görmeyeyim.
The plan is to crash right on top of it.
Nasıl görmüşsün? Sen içeride mi bakıyorsun sana?
It'll be fine. I promise.
Şu an seni bekleyeyim.
Don't kill me if you survive, okay?
Ne videodan gördüğün o zaman yaptığımı.
Ha bakalım.
Şu anda hızlandım karaya doğru. Uf. Sen şimdi görmüşsün sinematiği.
Ha, şimdi şimdi kattım görme.
Hı.
Yo, you okay?
Aa.
Because if you are, you got to move. The cops are definitely on their way now. So activate the landing pad as soon as you shake off the concussion. Get the car and get out of there.
Şimdi bizi yukarı çıkaracağım. Evet basayım. Eğer bütün tuşlara basarak şey geçme uğraşırız burada. Oo, senin de bende para yok değilsin, altın kaplama. Tüfeğin var. Famas mı o?
Altında boya bu.
Bırak. Ya hiç ne Kosatka'dan az şeyler var. Hop. Ehe.
You in the car? That was fucking awesome! Just head back to the yard and lose any cops that still think they have a chance.
Nasıl? Bak şimdi ben burada kendime bir kaçış şeyi kullandım, bir yer yaptıydım.
We'll fix up any damage and then she's good to go.
Bu çıkan burasını. Kaçırdık açık yer.
Pek sanmıyorum.
Hı, oradan çıkalım.
Ama polisler ne?
Seften ve cep. Ne benim kullandığım kaçış rotası da burası.
Uçaklar gelirler. Senden para A T M kullandım ben.
Ha bu da bu da şeymiş bu, ben dört çarpı dört şey diyeyim baksana. Ay anasını bak.
Yapıştır, yapıştır. Çıkmalısın. Yardır. Bu arabanın nesini çalıyoruz biz şimdi? Çok büyük gideri yok ama. Hatta onun için en pahalısı bu iki yüz altmış bin galiba maksimum satış fiyatı. Çayır çimen geze geze o, çayır çimen geze geze o. Oldum ben bir geveze kızına gönül verdim, darılma hanım nasıl o teyze o nenem o.
Nereye gene bir şey tünele gireceğiz.
Tutorial'da şeyin yanına gidiyor, tavırdan gideyim aslında bir garaja girdiydim ben ama bulduramadım o garajı sonra. Dur bakalım gene bakınayım. Ana birden spawnlandı, öldüm. Duramadım. İşte bu şey burada. Ay! Oo, öldürdü. Kay kenara. Bu, ah, o nasıl bir kapı açma bak.
Bin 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 bin. Gaz kaç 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 kaç. Gaz gaz gaz. Oncan.
Of.
Asıl.
Arabanda pek kaçma canda kalmadı. Yine tüneller bizim çıkış yönümüz. Kurtuluş yolu. Amına kodum arabası da bir yerden geçmiyor bakıyor. Çok bet bu bakıyor. Lanet bir araba.
Ya sen ona göre git, gene tren geliyor.
Gördüm. Ha bunu lastiğim gümledi. Neye gitmiyor bu işler? Düz. Ön çeker araba değil midir nedir?
Yok var yok ya.
Çok öne oynuyor. Sakla, saklanmadan bir yerde bu polis gitmiyor. Biz bunu çok denedik bir kere de. Başka türlü yapanlar da var. Şey yapıyor, arabayı bırakıyor, bombayla kendisini öldü, kendilerini öldürüyorlar. Ya da arabayı bırakıp da kendileri kaçıyorlar bir yere.
Buradan bari yol alabiliriz de bu sığırlar da orada duruyor. yüz level'ı bu arada az kaldı. Burasını gördün mü?
Hayır, burası neresi?
E save us değil, dünyayı koru bilmem ne değil. Şimdi ateş etme.
<laughs> Dur, tren geliyor. İnelim binelim trene.
İkinci öyle yaptık biz.
<laughs>
Kaçamadık trenden. Dur arabadan in bari, öyle saklan. Arabaya geliyor onlar galiba. Evet, polisleri siktir ettiğimizde görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, lanet polislerden kurtulduk ve kaçtık. Aa, bu arabada nasıl tüpü var içeride ama hiç gitmiyor. Neyse, kaçtık biz polislerden bir şekilde. Bu arada polislerden bayağı zor kurtulun, kurtulun görevlerde. Bize mi öyle geliyor? Nasıl bilmiyorum ama. Arabayı getirdik. Bu arabanın da değeri bakalım ne kadar. Normalde dört yüz beşlik de oluyor bu görevler. İlk defa ben gördüm hani orta, orta seviyede olsun.
Bye.
iki yüz yetmiş bine satabiliriz. Şimdilik dursun, biz bunları sonradan satarız. Evet, demek istediğim bir şey var mı Ülker? Bu arada Ülker'e de bir Salvage Yard aldık. Ben de Facility aldım. Deluxe'u vardı, onu sattıydınız bu fe-, sattıydım bu Facility'yi bu Salvage Yard'ı alabilmek için.
Hi.
Onun parasıyla Facility aldım. Bir de kokain fabrikası aldım. Şimdi birazcık para toplayacağım. Facility'nin alma sebebi de onu yaptığımızda altı milyon olan Deluxe'yu dört nokta üç müydü kaça alabiliriz indirimli.
What's up?
Senin demek istediğin bir şey var mı Ülker?
Kasra bana para kasma.
Yo, careful.
Evet, Ülker'in de hayali Batman arabasını almak. Neydi onun adı?
Yo, careful.
O işi bilmiyorum.
See you around.
<laughs> Arabaya adını bil bari bak. Evet, neyse, şimdilik bizden bu kadardı.
Yo, careful.
Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Oyunsuz kalmayın.